Yangına müdahale. Amfibi uçaklar geldi. Helikopter de uçağın arkasından dolaşıyor.
Bu daha hafif ya ondan herhalde.
Evet.
Daha yukarıda var Cem Bey, görüyor musun bak.
Evet.
Önceki onlar köyü koruyorlar, korumaya aldılar şimdi. Ondan sonra yukarı çıkarlar onlar.
Ha ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim oradaki rüzgar olsa bu durmaz abi.
Evet.
Burada rüzgar kesik.
Hadi oğlum bakayım. Hadi Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım amfibi uçak at bir suyu görelim.
Hadi oğlum. Anam başladı.
Atıyor abi şimdi.
Evet.
Aşağıdan köyün içine doğru attı.